Abi şaka mısın ya? Bir maçta iyiliğimiz eksikti anasını satayım. Adam resmen yer çekimine meydan okuyor. Yer çekimini bulan adam buraya gelse diyecek bu ne anasını satayım. Beni bile baga soktu. Şuna bakar mısın? Havada takla atıyor adam. O ne lan? Oğlum. O nasıl bir hız lan? Pingim mi var? Neyin var çözemedim.
Tabii efendim.
O güzel yorumlarınız arasından mükemmel bir şey buldum arkadaşlar. Bu ooo. Nereye geldi lan bu araba? Neyse bugün konumuz değil. Bugün mükemmel bir challenge yapacağız. Bugün haritaya bakmadan diyeceğim de bu harita niye sola kaydı şimdi? Kanka dur, bu olmaz şimdi. Öyle kalır valla bak. Allah'ım yarabbim. Kankacığım sola kayma bak, gözünü seveyim. Kayarsan kay lan. Kaymazsan adam değilsin lan. Bu challenge birazcık zor arkadaşlar. Bu birazcık sıkıntı ama biz ne yapacağız? Biz halledeceğiz ya. Tek sıkıntı inşallah pusucu musucu olmaz başta, yoksa nane yedik yani. Buradan stadyum uçar mıyız? Bence uçarız abi. Ne diyorsunuz? Gelen giden var mı? Oo beyler nereye öyle ya? Stadyum yolcusu kalmasın be aga. Ben hemen şöyle silah falan bulayım. Bir tane squad misafirimiz var. Benim mekana benden habersiz indiler ama bilmiyorlar ki böyle yapan her oyuncunun son her defasında aynı oluyor. Challenge hakkında bir kısaca fark bahsedeyim aga. Bildiğiniz üzere sadece haritayı kapattım. Bu kadar. <laughs> Yani nane ki. Challenge'ın mantığı bu zaten. Ne zaten normalde de böyle oynayan bir oyuncuyum. Haritaya hiç bakmıyorum. Sayılır aslında ama sen direkt üstüme gelirsen olmaz ki kanka. Dur size Uzi ile küçük sürprizler yapacağım. Uzi sen ne yapıyorsun lan bugün? Sarıla. Titrettim beni, titrettim. Bir de etrafa bakıyor bu nereden sıkıyor ya. Onu bırak kankacığım. Beni önce bir indir de o kafanı paramparça edip hepinizi lobiye göndermeyeyim ya. Bak çok güzel başladık abi. Bu Uzi var ya, bu Uzi. Hasar bug'ı olmasa mükemmel ötesi bir silah ama ben ne zaman bununla maçı sonuna getirmeye çalışsam ortalarında bu <laughs> lanet silah yüzünden ölüyorum abi ya. Her defasında hasar bug'ı oluyor. Adam kan bağışında bulunuyor. Full kan çıkıyor ve ben ölüyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arada güzel challenge fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince bakacağım. Zaten tüm yorumlarınızı okuyorum. Haberiniz olsun yani. Oo adamın skalesi dört der. Sen hayırdır dayı? Bizim arabayı hiç... Aha çalmamış dur. Daha gitmemiş lan. O arabayı aldıysan orada beklemeyeceksin kankacığım. Bu arada kertenkelede birazcık hasret giderelim dedik aga. Bayağıdır kullanmıyordum. Hep buz diyarı buz diyarı. Nereye kadar? Buz diyarı değil mi abi? Dostum benim. Sürüden ayrı gezeni kurt kapar. Burada da kurt ben oluyorum. Bir dakika dur. Abi bu adam konfig değilse ben de Bay Doğan değilim. Bak bana sıkışından anladım ya. Ya abi bu oyunda herkes mi böyle bak. Bu adam konfig değilse ben şu an oyunu siliyorum. Açık ve net ya bak. Bir dakika bir sık ona sen adam akıllı.
Ya al işte ya ya. Ya oğlum ya. Ya senin ananı ya. Bizim mekana. Bu sefer misafir kabul etmiyoruz. Buraya inerseniz buradan sadece cesediniz çıkar diyeceğim de. Bunlar çoktan inmiş ve silahlanmış be. Lan Tokyo. Bak dokunma adamlara. Sen bittin oğlum. Tokyo. <laughs> Kafana bir tane mermi geldi. Yere boyladın kardeşim benim. Ben şöyle bir tane otomatik silah bulsam mükemmel olacak. M on altı yakın mesafede birazcık sıkıntı çıkartabilir bize. En altta belki güzel bir silah vardır. Hadi kankam benim. Bak fight'ı kaçırmak istemiyorum. Çok güzelsin sen, çok güzelsin. Nereye gitti oğlum adam? Gençler, gençler. Lütfen sakin, lütfen sakin. Bakın ben siz kapışıyorsunuz, anlıyorum, güceniyorum ya. O neymiş öyle?
Enemy down.
Anasını satayım. Bir an pompalıyla gireceğim sandım, yemin ediyorum var ya, dedim korktum.
Enemy.
Dostum. Nasıl gidiyor hayat kuyancım benim ha? Nasıl gidiyor hayat? Gidiyor mu kardeşim benim? Oğlum bu İrfan geçen maçta yok muydu lan? Yoksa ben dejavu falan mı oldum? Ben bu adamın ismini nerede hatırlıyorum? Bu beni falan mı ghostluyor? Ya sen ne yapıyorsun acaba? Allah Allah. Ha şunu kardeşim benim. Abi stada iniyorsunuz, ondan sonra ölüyorsunuz. Böyle aha hala adam var lan. Bak. Lan. Oha, nasıl ölmedin? Şaka mısın oğlum sen? Gel buraya. Sakın cam basma, dur. Aman dostum benim. Ben orada mıyım Özbek kardeşim benim he? Abi benim dördüm var, sen onu alsam mı? Alayım değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bence alalım ya. Yeterince A K kullandık bence son günlerde. Şu kertenkeleye birazcık hasret giderelim. Gençler buradaydınız bir önce. Daha biraz önce birilerine vuruyordunuz. Ha. Sıkma. Yapma o hatayı işte. Kızıl. Yalnız sularda yüzüyorsunuz oğlum ya. Göster bir bana. Bir dakika. Yan. Oynaşma. Aşağı doğru indi. Oo bir dakika bir dakika. Ama Aa, Ferit. Zıplıyor muydun lan sen? Hiçbir şey anlamadım kanka. Silahsız koşuyor gibiydin, baklı koşuyor gibiydin. Ben tam olarak çözemedim orada ama zıplıyorsan kusuruma bakma. İlk başta sıktınız diye oldu bunların hepsi ya. Ya savaş başlamışken yarıda bayrak, beyaz bayrak mı çekilir ya? Hiç böyle şey olur mu kardeşim ev savaş? Başlamadan yapsanıza şunları. Ondan sonra kendimi kötü hissediyorum. Bak hiç böyle olmuyor. Neyse abi yapacak bir şey yok. Yolumuza bakacağız direkt.
Ne vereyim abime? Oo bir dakika. Bir dakika. Sekmeme. Lan Allah'ım yarabbim, daha geçen maç sekmemeye denk geldik. Gene bak tekerleğimi almış bir de, Allah'ım yarabbim ya. Nereye kadar kaçacaksın oğlum ha? Nereye kadar kaçacaksın Selin? Açmışsın sekmemeyi bir de fake hesabını. Gelmiş burada oyun oynuyorsun. Sizin oynayacağınız oyuna bak. Son güncellemeyle gene bunlar arttı arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamadan bak gene. Senin takım arkadaşını lobiye göndermem mi lan ben şimdi? Bir dakika dur. Bir. Ne var mı yerin? İki. Oo bir dakika bir dakika sıkıntı. Şimdi bunlarla yakın fight'a girersem aynı anda üç kişi sıkarsa benim eğim birazcık kafayı yer. Ananı avran dur sağlı solu. Allah çok kötü oldu bu. Oğlum solda ne oldu öyle? Üstündekiler birbirine falan girdi. Anasını satayım dur. İn in bak inmiyor bak. Heh. Bir dakika. Şöyle az geriye çekilsem. Aman diyeyim. Yapma öyle şeyler. Oğlum dur. A V M'm var sandım bir an, öyle bir baktın ki anasını satayım. Kafama A V M yiyecekmiş gibi hissettim. Şöyle bir şey yapsam soldan bunların üstüne doğru oynayabilsem var ya çok güzel olur. Hem avantajımı almış olurum diyeceğim de onu kaçırmam çok kötü oldu ya. Bir dakika. Oğlum. Yapmayın lan. Girmeyin birbirinize işte. Ay olmadı bak bu, olmadı bak bu. Arkadan geldim ortadaki adamları yok ettim. Oradan kaçmasaydım eğer o bana olacaktı işte abi. Mükemmel akılım ve zekamla hemen kaçtım oradan. Hayatta kalan oldum. Kankam. Oy, o neymiş lan öyle? Bir dakika. Şöyle bomba atacağım da. Gitmez zaten abi de. Oğlum rezon mu başladı? Ya rezonda mıyım? Ne oluyor ananı satayım. <laughs> Hayır abi olacak iş değil ya. Oğlum bu adam yer çekimine meydan okuyor arkadaşlar. Bu bir şey yapmış gene. Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Adam altın sarısı ormana geçecek. Bu ne bu ne? Abi şaka mısın ya? Bir maçta iyiliğimiz eksikti anasını satayım. Adam resmen yer çekimine meydan okuyor. Yer çekimini bulan adam buraya gelse diyecek bu ne anasını satayım. Beni bile baga soktu. Şuna bakar mısın? Havada takla atıyor adam. İn beni de al kanka. Allah'ım yarabbim. Bir maçta hilemiz eksikti ya lan. Bir kırk yılın başına bir challenge yapalım dedim. Onunla da her türlü şey başımıza geldi. Sekmemedir, hilesidir. Bu maçta bir tane hile var ama o hile hangisi onu da bulup vuracağız.
Botçuklar bir saniye. Bu arada arkadaşlar hala video beğenmişse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Adamın çok ince gözüküyor. Açtı. Ağaç arkasında yapacak bir şey yok. Onlara birazcık yakın oynamam gerekecek. Şu şekilde çekeyim. Yani tamam. Kulaklığı taktım. Allah korusun çıkacaktı kulağımdan abi. Kulaklık öyle bir kulaklık ki anasını satayım. Kulağımda bile durmuyor. Thompson da ver bana. Adam mı kaldırıyor orada? Adam mı kaldırıyorsun sen orada? Kankam bak çok yanlış hareket yapıyorsun. Smoke atmadan orada adam mı kaldırılır? Sağında solunda adam var. Sen gitmiş orada adam kaldırıyorsun ya. Gel sen de buraya. Sakin ol şampiyon Sasuke. Dostum benim, sakin oluyorsun. Oo, bir saniye, bir saniye Cansu. Kar doksan sekizde kafamıza vurabilir. İki seviye kaskım var. Vallahi direkt lobiyi boylarım. Dersi başıma dert almayayım şimdi. Burada birazcık bekleyeceğim. Oğlum nereye gittin lan sen? Allah Allah. Ana satayım. Sen nereden çıktı? <laughs> Aa lan ayak izi de gözükmüyor ya haritada. Son saniyede var ya, sesini duymasam bittiydim herhalde ya da bir son iki saniye olsaydı şu an lobiyi boylamıştım. Bu ne lan? Nereye geliyorum bak bot. O benim kilim oğlum. Benim kilime de göz dikmezsin kardeşim be. Cansu yapma canım benim bak Cansucuğum. Hiç yakışıyor mu öyle hareketler? Hemen zıpla kanka. Yakınına geleyim zıpla. Zıplayacağım. Oh dur tamam, sen bir iki saniye zıpla, ondan sonra konuşacağız seninle.
Abi.
Botlara bak.
Abi dur dur.
Kanka öyle bir şey yok bu arada.
Olma.
Öyle bir şey yok bu arada ama bak şimdi bak. Ama şimdi sen ölmeyi hak etmedin mi Cansu? Hem erkeksin de bir de. Abi bak adam uzaktan kar doksan sekize elli milyon kez bana denedi, tamam mı? Takım arkadaşını vurdum orada. Onu benim olmama, benim olduğumu bilmeme rağmen arabadayken hala ateş etti. En son ben dibine girince zıpladı. Yani bu nasıl bir mantık ya? Vurursam vurayım, vuramazsam zıplayayım. Yok abi öyle bir dünya. Lütfen böyle şeyler yapmayalım arkadaşlar. Lütfen yani. Tam alana girmeyi başardık şimdi. Geldi sıra <laughs> alanını bulmak arkadaşlar. Allah bilir nerede bu alan. Ah, drop iniyor. Drop iniyorsa alan oradadır. Evet. Bugün gene mükemmel zekamı konuşturuyorum. O ne lan? Oğlum. O nasıl bir hız lan? Pingim mi var?
Neyin var çözemedim. Şöyle bir ek bitireyim abi. Sıkıntılı bir tipe benziyorsun. Sakin gençler. Ben olaya el atacağım abi. Siz bir sakin olur musunuz? Bak. Hele bak lan buna. Direkt rush atıverir ha. Bu adam bu adam sıkıntılı ha. Oyuncu bu adam. Gel bakalım sen buraya bir. Seninle bir görüşek kanka. Lan Mücahit, lan Mücahit. Ben de diyorum bu adam nasıl öyle bir anda rushladı üstüme. Gördüm seni. Çok güzel. Oğlum siz ne yaptınız? Galeri maleri mi soydunuz? Her yerde bir araba geliyor. Çok dikkatli oynamam gerekiyor çünkü her taraftan adamlar geliyor. Ve bizim hileci adam kim onu da daha çözemedim. Dostum. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bir git bir gel ama yani yeter kardeşim. Olacak şey var olmayacak şey var ya. Takıma kurtarmak istiyorsan direkt yanına gideceksin. Aman aman aman. Aman sakin ol kanka dur. Biraz beş elli altı bulsam mükemmel olacak. Bu kadar beş elli altı ile hiçbir şey yapamam. Mücahit de öldü. Oğlum Mücahit tutun nerede seni? Baktım da bulamadım seni. Rayzon bitsin abi. Geçenki Rayzon olayından sonra daha bu kadar risk alamam. Tipe bak nasıl bakıyor. Bir saniye. Mermim çok kısıtlı. Abi bayıl işte ya. Bayıl işte, daha ne kadar vuracağım? Alanda mıyız acaba? Mermi sıkıntı ya. Şöyle bir şey yapacağım. Alanla geliyor. Mermi olsaydı hiç bir sıkıntı çekmezdim ama M dört'ümdeki mermi biterse büyük bir sıkıntı çekeceğiz. Çünkü uzak mesafede Thompson'la bir şey yapamam. Tiplere bak hele. Adamlar alanda herhalde öyle bir rahat geziyorlar ki. Abi bayıl artık ya. Daha ne kadar vuracağım size ben ya. Şimdi nane yedik işte. Adamlar da öyle bir şanslı ki anasını satayım. Oradaki çukura denk geldiler. <laughs> Tüm şansınızı burada mı kullandınız gençler acaba ya? kırk tane mermim kaldı. Bir tane adama yeter herhalde. Gerisine Thompson'a kalmış bakalım. Adamlar da smoke yok herhalde. Öyle bir tarıyorlar ki. Şöyle evden sık ananı satayım, alan geliyor.
Aman aman. Sakin ol şampiyon. Bir dakika. Bir can basayım mı? Allah, alan geliyor. Bir saniye, bir saniye. Şöyle bir can bassam ben. Çok güzel. Allah.
Senin kafanı sik.
Yazık kafama ya. Çok güzel maçı sattık arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bence güzel bir challenge'tı. Çok güzel maçlar çıkardık. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.